Değerli arkadaşlar, İkinci Dünya Savaşı'yla ilgili birçok belge ve bilgi, kitap, anı, anılar toplamı, filmler, belgeseller. Özellikle bin dokuz yüz kırk üç sonu kırk dört başı itibariyle, yani savaşın son bir yılına girildiği süreçte tarihin en büyük insan hakları ihlallerini gerçekleştirmiş Holocaust, Yahudileri Auschwitz gibi kamplarda yok etmiş. Sadece Yahudileri mi? Kendinden görmediği herkesi, Balkanlarda Roman insanları, e, yani büyük bir felakete yol açmış olan e, Hitler kadrolarının bir panik halinde kendi aralarında büyük çekişmeler yaşadığını ve bu kadar birikmiş suçtan nasıl kurtulacaklarını ciddi hesaplaşmalarını yaptıklarını biliyoruz. İşte o dönemde Hitler'e suikastlar planlanıyor falan filan biliyorsunuz. Yani uzun uzun anlatmama gerek yok. Bu iş böyledir. Aklı başında devletler terörle bir mücadeleyi bile çok düzgün yapma suretiyle kendilerini tarih karşısında koruma zekasını gösteren liderlere sahiptirler. Ama günün dolduruşuna gelip ben dünyayı yakarım, yıkarım, çoluk çocuk dinlemem, öldürürüm diyenler de vardır. Ama onlar işte bugünün İsrail kadroları gibi panik yaşamaya başlarlar. Çünkü sonuçta bütün insanların, bireylerin olduğu gibi devletlerin de bir derin aklı vardır. O akıl nasıl oluşur, nasıl bir yerden toparlanır falan, bunları uzun uzun konuşacak halim yok bu kısa videoda ama vardır. Ve bir şekilde o akıl hiç beklemediğiniz bir sistem üzerinden gelir kapınıza dayanır. Ve siz yapmış olduklarınızın hesabını veremez bir halde baka kalırsınız. Şu anda İsrail bunu yaşıyor. Yaşatan şahıs Şin Bet Başkanı Ronan Bar diye bir adam. Esasında Gazze katliamına katılmış bir karakter. Yani bugün yapmakta olduğu işler onun bu soykırımdaki parmak izlerini silecek mi? Hayır. Hayır. Ama büyük bir olasılıkla o uyanık bir bürokrat olarak esas karar vericileri ve esas uygulayıcıları ateşin içine atmayı, kendini de bir tık buraya çekmeyi planlıyor gibi gözüküyor. Şimdi Benjamin Netanyahu Şin Bet Başkanı'nı beş yıllık yasal süresi dolmadan kendisine karşı büyük bir güvensizlik duyduğunu belirterek görevden almaya kalktı. Ve gerçekten de kabine, yani İsrail hükümeti kendi arasında yaptığı oylamada Şin Bet Başkanı'nın görevden alınmasını talep etti. Bu karar yaşanırken İsrail Başsavcısı bir hanımefendi Gali Baharav Mira çıktı, dedi ki Şin Bet gibi bir devletin en önemli ve en hassas makamında oturan bir adamın görevini başbakanın şahsi güven veya güvensizlik duygusuyla son verilemez. Orası beş yıl için oturulan, devlete en üst düzeyde hizmet veren politika üstü bir makamdır. O politika üstü makama başbakanın parmağı dolanamaz dedi. Vay, ortalık birbirine girdi. Sonra anlaşıldı ki Şin Bet, Katar Gate diye adlandırılan ve İsrail Başbakanı'nın en yakın iki adamının hapse girmesine neden olan Katar yönetiminden rüşvet alımı, alınması skandalını araştırmış, onu derinleştirmiş, İsrail Başbakanı'nı da işin içine sokmuş. O soruşturmayla beraber Şin Bet aynı zamanda yıllardır İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun Katar üzerinden Hamas'la kurmuş olduğu ilişkiyi ve Katar'ı Hamas'ı ayakta tutacak mali imkanları Gazze'ye yollaması yönünde neden ikna ettiğini de araştırmaya başlamış. Düşünsenize, bugün Hamas'ı yok edeceğim diye Gazze'yi yok etmiş olan başbakan, Katar paraları bir ara kesmiş Hamas'a, yani Hamas'ın kendisine doğrudan gitmiyor da güya Gazze yönetimine gidiyor. Açmış telefonu Ürdün'e, şeye, Katar'a, ya para gönderin bunları falan demiş. Böyle bunu da araştırdığını öğrenmiş. Şimdi böyle bir durumla karşı karşıyayız. Ve onun için görevden alınmaya kalkılmış. Fakat geçenlerde yayınlanan bir haber ve daha sonra Şin Bet İstihbarat Örgütü, ki iç istihbarat bu, örgütü içindeki bir gözaltı bir başka tartışmayı da gündeme getirdi. O da biliyorsunuz Itamar Ben-Gvir denilen bir faşist var. Bu e, Haham Kahan vardı yıllar önce, faşizmin kurucusu İsrail'de. Onun takipçisi bir adam. E, zaten partisinin adı da Yahudi Gücü. Şin Bet aşırı ırkçı ve faşist Yahudi gücü radikal unsurlarının polis teşkilatındaki örgütlenmesini de inceleyip soruşturma altına almış. Bu soruşturmayı gazetecilere aktaran şahsı da gözaltına aldılar. Orada da büyük bir şey. Şimdi Itamar Ben-Gvir, faşist bakan çıktı, dedi ki bu adam dedi Ronan Bar başsavcıyla beraber birleşti. İsrail derin devleti şu anda seçimle iş başına gelmiş hükümete darbe yapıyor dedi. Bezalel Smotrich, Maliye Bakanı, o da faşist. Pazartesi akşamı Ronan Bar'ın katılacağı bir güvenlik toplantısında asla yer almayacağını, bir e, darbeci karakterin e, hala o makamda oturuyor olmasını, ki çünkü İsrail Yüksek Mahkemesi öyle karar verdi, oturacak oturduğu yerde diye, katılmadı ve toplantı iptal oldu. Şimdi gördüğümüz kadarıyla işin kısası, İsrail derin devletinin bir kesimi harekete geçmiş vaziyette. Bu şeyi e, soykırımcı ekibi nasıl bir şekilde etkisiz hale getiririz diye herhalde düşünüyorlar. Çünkü artık altından kalkılamayacak bir kepazelikle karşılaşılmış durumda. Böyle durumlarda siyaset ve dünya bir günah keçisi bulup onu yer. Şimdi iş oraya geldi. İsrail derin devleti günah keçisini bulmak üzere. Bu büyük bir olasılıkla iki tane faşist bakan olabilir. Netanyahu'yu da şöyle sessizce kenara alabilirler diye düşünüyorum. Hoşça kalın.